Canlıların yaşının belirlenmesi, genellikle bir veteriner hekim veya uzman tarafından yapılır. Ancak, bazı belirtilerle tavuğun veya horozun yaşını tahmin etmek mümkündür. İlk belirti, tüylerin durumudur. Tavuğun tüyleri, rahatça ayırt edilir bir şekilde düzenli ve parlak olmaktadır. Tüylerin sık ve sağlıklı bir görünüme sahip olması genç bir tavuğun göstergesidir. Tavuğun yaşlandıkça tüyleri cansızlaşır ve solmaya başlar. Bunun yanında, baş ve ayak tüylerine dikkat etmek de tavuğun yaşı hakkında bilgi verebilir. Gerçek bir yetişkin tavuğun tüyleri homojen bir renk ve dokuya sahipken, genç bir tavuğun tüyleri daha dağınık olabilir. Buna ek olarak, tavuğun ayağındaki pullar da yaş hakkında ipucu verebilir. Genç bir tavuğun ayak pulları ince ve düzenliyken, yaşlı bir tavuğun ayak pulları daha kalın ve düzensizdir. Tavuğun yaşını belirlemenin yöntemleri. Tavuğun yaşını belirlemek, kümes hayvanı yetiştiricileri için önemli bir konudur. Yaş, tavuğun üreme potansiyelini, sağlığını ve üretkenliğini anlamamıza yardımcı olur. Tavuğun yaşını belirlemek için çeşitli yöntemler vardır. İşte tavuğun yaşını belirlemenin bazı yaygın yöntemleri. 1. Tüylerin renk ve dokusu. Tavuğun tüylerinin renk ve dokusu, genellikle yaşını tahmin etmek için kullanılan bir yöntemdir. Genç tavuklar, yumuşak ve parlak tüylere sahiptirken, yaşlı tavuklar tüylerinde solma ve matlaşma gösterir. İkinci, sertleşmiş pençeler. Tavuğun yaşını belirlemek için bir diğer yöntem de pençelerin sertleşme derecesidir. Genç tavukların pençeleri daha esnekken, yaşlı tavukların pençeleri daha sert ve kalın olur. Üçüncü, tarak ve sakal boyutu. Tavuğun yaşını belirlemek için tarak ve sakal boyutu da dikkate alınabilir. Genç tavuklarda tarak ve sakal daha küçük ve düzgünken, yaşlı tavuklarda tarak ve sakal daha büyük ve kırışık olabilir. Dördüncü, yumurta verme döngüsü. Tavuğun yaşını belirlemek için yumurta verme döngüsü de kullanılabilir. Yumurta verme, genellikle tavuğun yaşamının belirli bir aşamasında başlar ve düzenli bir şekilde devam eder. Yumurta verme döngüsüne göre, tavuğun yaşını tahmin etmek mümkündür. 5. Genetik faktörler. Tavuğun yaşını belirlemek için genetik faktörler de dikkate alınabilir. Bazı ırklar, genç yaşta daha fazla yumurta verebilirken, bazıları daha geç yaşlarda yumurta vermeye başlar. Bu nedenle, tavuğun ırkını ve genetik geçmişini göz önünde bulundurmak önemlidir. Tüm bu yöntemler, tavuğun yaşını belirlemekte yardımcı olabilir. Ancak, en doğru sonucu elde etmek için birden fazla yöntemin birlikte kullanılması önerilir. Tavuğun yaşını doğru bir şekilde belirlemek, uygun bakım ve beslenme sağlamak için önemlidir ve tavuğun sağlıklı ve üretken kalmasına yardımcı olur. Yumurtanın görünümünden tavuğun yaşı nasıl tahmin edilir? Yumurta verme sezonu, tavuğun yaşını belirlemenin bir yoludur. Tavuklar genellikle yaşlandıkça daha az yumurta üretirler. Yumurtaların boyutu, tavuğun yaşını belirlemede yardımcı olabilir. Genç tavuklar genellikle küçük yumurtalar üretirken, yaşlı tavuklar daha büyük yumurtalar çıkarır. Bu nedenle, yumurtanın boyutu tavuğun yaşına dair bir ipucu sağlayabilir. Ayrıca, yumurtaların kabuk rengi de tavuğun yaşını tahmin etmek için bir gösterge olabilir. Genç tavuklar genellikle beyaz kabuklu yumurtalar üretirken, yaşlı tavuklardan gelen yumurtalar genellikle kahverengi veya lekeli olabilir. Bununla birlikte, kabuk rengi tavuğun yaşını kesin olarak belirlemek için yeterli olmayabilir. Çünkü bazı tavuk ırkları farklı renklerde yumurta üretebilir. Tavuğun bacaklarının ve tüylerinin durumu da yaşını belirlemek için kullanılabilir. Genç tavuklar, tüyleri düzgün ve parlakken, yaşlı tavukların tüyleri solmuş veya kabarık olabilir. Tavuğun bacakları da yaşa işaret edebilir. Genç tavukların bacakları pürüzsüz ve esnekken, yaşlı tavukların bacakları daha sert ve kırılgan olabilir. Yumurta görünümüne dayalı tahminler, tavuğun yaklaşık yaşını belirlemek için kullanılabilir. Ancak kesin bir yanıt sağlamazlar. Bu nedenle, tavuğun yaşını doğrulamak için veteriner ya da tavuk yetiştiricisi gibi uzmanlardan yardım almak önemlidir. Yumurtanın görünümünden tavuğun yaşı nasıl tahmin edilir? Tavuk sahipleri, kümesteki tavukların ne kadar yaşlı olduğunu belirlemek için farklı yöntemler kullanır. Bu yöntemlerin arasında yumurtaların görünümünden tavuğun yaşını tahmin etmek de bulunur. Yumurtaların görünümü, tavuğun hayat döngüsünün belirli aşamalarında değişir ve bu değişiklikler sayesinde tavuğun yaşını tahmin etmek mümkün olabilir. Bir tavuğun yumurtası yeni yumurtlanmış olduğunda, kabuğu pürüzsüz ve parlaktır. Yeni yumurtalar genellikle büyük ve beyaz renklidir. Kabuğu taze ve serttir. Bu tür yumurtalar genellikle genç tavuklardan gelir ve tavuğun henüz yumurta vermeye başladığını gösterir. Yumurta, tavuğun yaşlandıkça değişiklikler geçirir. Kabuğu zamanla matlaşır ve renk tonu sararmaya başlar. Yumurtanın kabuğunda lekeler ve çizgiler oluşabilir. Bu değişiklikler, tavuğun yumurta üretimindeki azalmaya işaret eder ve bunun sonucunda tavuğun yaşının ilerlediği anlaşılır. Bununla birlikte, yumurtaların görünümü tek başına yeterli bir gösterge değildir. Başka faktörler de göz önüne alınmalıdır. Tavuğun genel sağlık durumu, aktivite seviyesi ve diğer davranışları da yaş tahmininde dikkate alınmalıdır. Tavuk yetiştiricileri, yumurtaların görünümünden tavuğun yaşını tahmin etmek için gözlem yaparlar. Ancak en kesin sonucu elde etmek için veteriner hekim veya deneyimli tavuk yetiştiricilerinden yardım almak da mümkündür. Onlar tavukların genel sağlık durumunu ve yaşını daha kesin bir şekilde tespit etme konusunda uzmanlaşmışlardır. Horozun yaşı nasıl öğreniriz? Bir tavuğun yaşını belirlemek belirli yöntemlerle mümkün olsa da, bir horozun yaşını belirlemek daha zordur çünkü horozlar doğal olarak uzun ömürlüdür ve dışarıdan yaşları hakkında ipuçları sunmazlar. Ancak, horozun yaşını tahmin etmenin birkaç yolu vardır. Birinci büyüklük. Horozlar yaşlandıkça genellikle daha büyürler ve daha ağır olurlar. Dolayısıyla, Daha büyük bir horozun genellikle daha yaşlı olduğu söylenebilir. İkinci tüyler. Horozlar yaşlandıkça tüylerini kaybedebilirler veya tüylerinde beyaz veya grilik olabilir. Bu, horozun yaşlılık belirtisi olabilir. Üçüncü davranış ve sesler. Yaşlı horozlar genellikle daha sakin ve sessiz olma eğilimindedir. Genç horozlar ise genellikle daha enerjik ve yüksek sesle ötme eğilimindedir. Dördüncü tırnaklar ve tüylerin rengi. Bazı horozların yaşları tırnaklarının uzunluğu veya tüylerinin rengi ile tahmin edilebilir. Örneğin, uzun tırnaklar ve soluk renkte tüyler genellikle yaşlı bir horozun belirtisi olabilir. Horozun yaşını tam olarak belirlemek zor olsa da, bu yöntemlerle tahmin yapmak mümkündür. Ancak en doğru sonuçları elde etmek için tavsiye edilen, bir veterinerden yardım almak ve veterinerin yapabileceği muayene ve testlerden geçmektir. Genetik faktörler tavuğun yumurta verme yaşını etkiler mi? Genetik faktörler, tavukların yumurta verme yaşını önemli ölçüde etkileyebilir. Yumurta üretimi için en uygun yaşta olan tavuklar genellikle belirli bir ırktan gelir ve bu ırklar, verimliliklerini artırmak amacıyla yıllar boyunca geliştirilmiştir. Genetik olarak selekte edilmiş tavuklar, tipik olarak daha erken yumurta vermeye başlarlar ve daha uzun süre yumurta üretirler. Bunun nedeni, bu ırkların yumurta verme potansiyelinin daha yüksek olmasıdır. Bununla birlikte, genetik faktörler yalnızca tavuğun yaşını etkilemez, aynı zamanda yumurta verimliliğini ve yumurta boyutunu da etkiler. Bazı ırklar daha büyük ve daha sık yumurta üretirken, diğerleri daha küçük ve daha az yumurta üretebilir. Genetik faktörlerin yan etkisi de vardır. Örneğin, bazı tavuk ırkları daha az yiyecek tüketirken daha fazla yumurta üretebilirler. Bu, maliyetleri düşürerek ve verimliliği artırarak tavuk çiftçileri için avantajlı olabilir. Genetik faktörlerin, tavukların yumurta verme performansı üzerindeki etkisi, yetiştiricilik sektöründe önemli bir araştırma alanı olmuştur. Bu araştırmalar, tavukların genetik potansiyellerini daha iyi anlamak ve üretkenliklerini en üst düzeye çıkarmak için kullanılan ırk geliştirme programlarının oluşturulmasına yardımcı olmaktadır. Sonuç olarak, genetik faktörler, tavukların yumurta verme yaşını etkileyebilir ve bu faktörlerin göz önünde bulundurulması, tavuk çiftçilerinin daha verimli ve karlı bir işletme yönetmelerine yardımcı olabilir. Tavukların yumurta verme yaşının belirlenmesi için genetik faktörlerin etkisi. Tavukların yumurta verme yaşları, genetik faktörler tarafından önemli ölçüde etkilenebilir. Farklı tavuk ırkları, farklı genetik yapıya ve özelliklere sahiptir. Bazı ırklar, daha erken yaşlarda yumurta vermeye başlayabilirken, diğerleri daha geç yaşlarda yumurtlama dönemine girebilir. Genetik faktörler, tavukların fiziksel özelliklerini, büyüme hızını, sağlığı ve üreme yeteneklerini etkiler. Bu faktörler, tavukların yumurtlama yaşını da belirleyebilir. Örneğin, bazı tavuk ırkları hızlı bir şekilde büyüyerek daha erken yaşlarda yumurtlamaya başlayabilirken, diğer ırklar daha uzun süre büyüme süresine ihtiyaç duyabilir ve dolayısıyla daha geç yaşlarda yumurtlama dönemine girebilir. Bunun dışında, tavukların ailesel geçmişi de yumurta verme yaşını etkileyebilir. Eğer tavuğun annesi veya büyükannesi erken yaşta yumurtlama dönemine girmişse, genetik olarak da tavuğun erken yaşta yumurtlama eğilimi olabilir. Aynı şekilde, geç yaşta yumurtlama eğilimi de ailesel bir özellik olabilir. Genetik faktörlerin yanı sıra, uygun bakım ve beslenme de tavukların yumurtlama yaşını etkileyebilir. Sağlıklı ve dengeli bir beslenme, tavukların üreme sisteminin sağlıklı bir şekilde gelişmesini ve işlevini destekleyebilir. Bunun yanı sıra, uygun bakım koşulları da tavukların stressiz bir ortamda büyümelerine ve olgunlaşmalarına yardımcı olabilir. Özet, tavukların yumurta verme yaşları genetik faktörler tarafından belirlenebilir. Farklı tavuk ırkları farklı genetik yapıya sahiptir ve bu da onların yumurtlama yaşını etkileyebilir. Ayrıca, tavukların ailesel geçmişi de yumurta verme yaşını etkileyebilir. Uygun bakım ve beslenme koşulları da tavukların yumurta verme yaşını etkileyebilir. 11. Yumurtanın tazeliğini nasıl kontrol edebilirim? Yumurtanın tazeliğini kontrol etmek için birkaç basit yöntem vardır. İşte bunlardan bazıları. Yöntem açıklama: yüzen testi. Yumurtayı su dolu bir kaba bırakın. Eğer yumurta batarsa, tazedir. Eğer yüzerse, bozulmuş veya eskimiş olabilir. Ters çevirme testi. Yumurtayı düz bir yüzeye koyarak hafifçe çevirin. Eğer yumurta hemen düzelirse, tazedir. Eğer yavaşça düzelirse veya hareket etmezse, bozulmuş olabilir. Koku testi. Yumurtayı koklayın. Eğer kötü bir koku alıyorsanız, bozulmuş olabilir. Kırma testi. Yumurtayı kırın ve sarısını ve beyazını inceleyin. Eğer sarısı yüksek, sert ve dikse tazedir. Eğer sarısı yayılmış ve beyazı suluysa, bozulmuş olabilir. Yumurtanın tazeliğini kontrol etmek, hem lezzetli hem de sağlıklı bir yemek hazırlamak için büyük önem taşır. Bu yöntemleri kullanarak, güvenli yumurtalarınızın tazeliğini kontrol edebilirsiniz. Tavuğun yumurta verme yaşını nasıl belirleyebilirim? Tavuğun yumurta verme yaşını belirlemek için bazı gözlemler yapabilirsiniz. Genellikle tavuklar 5-6 aylık olduğunda yumurtlamaya başlarlar. Yumurtlama yaşına gelmiş bir tavuğun kuyruğundaki tüylerin gelişmiş ve tüylü olduğunu görebilirsiniz. Ayrıca, kloakasının arkasındaki bölgenin yumurtayı bırakabilmek için esnek ve genişlemiş olduğunu fark edebilirsiniz. Kısacası, tavuğunuzun fiziksel özelliklerini dikkate alarak yumurtlama yaşını tahmin edebilirsiniz. Horozun yaşı nasıl öğrenilir? Horozun tam yaşını bilmek biraz zor olabilir. Ancak bazı ipuçlarıyla tahmin yapabilirsiniz. Genellikle horozlar, piliçlerden daha büyük ve daha güçlü görünür. Yumurtlamaya başlamadan önce horozlar belirli bir olgunluğa ulaşırlar. Bu nedenle bir horozun yumurtlama çağına gelip gelmediğini bakarak yaşını tahmin edebilirsiniz. Ayrıca, Horozun gagasının rengi de yaşla ilişkilendirilebilir. Genç horozların gagası soluk, olgun horozların ise daha koyu renkte olabilir. Bunlar horozun yaşını tahmin etmek için bazı göstergelerdir. Ancak kesin bir yaş belirlemek için veterinerinizden yardım almanız önerilir. Bir tavuğun yumurtlama yaşına gelip gelmediğini nasıl anlarım? Bir tavuğun yumurtlama yaşına gelip gelmediğini anlamak için gözlem yapabilirsiniz. Genellikle tavuklar 5-6 ay gibi bir sürede yumurtlamaya başlarlar. Eğer tavuğunuz bu yaşa gelmişse, kuyruğundaki tüylerin geliştiğini ve tüylendiğini görebilirsiniz. Ayrıca, kloakasının arkasındaki bölgenin yumurtayı bırakabilecek kadar esnek ve genişlediğini fark edebilirsiniz. Bunun yanı sıra, tavuğun davranışları da size ipucu verebilir. Eğer tavuğunuz sürekli olarak yuva yapma ve kuluçkaya yatma gibi davranışlar sergiliyorsa, büyük olasılıkla yumurtlama yaşına gelmiştir. Bir horozun yaşını nasıl öğrenebilirim? Bir horozun yaşını tam olarak öğrenmek zor olabilir. Ancak bazı ipuçlarıyla yaklaşık bir tahmin yapabilirsiniz. Horozlar, piliçlerden daha büyük ve daha güçlü görünürler. Ayrıca, göz tüylerinin sert ve olgunlaşmış olduğu fark edilebilir. Horozların olgunlaşması ve yumurtlamaya başlamaları belirli bir zaman alır. Bu nedenle bir horozun yumurtlama çağına gelip gelmediğini bakarak yaşını tahmin edebilirsiniz. Yine de, horozunuzu tam olarak yaşını belirlemek için veterinerinizden yardım almanız önerilir.